Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Korku Asansörü oynayacağız. Benim galiba eskiden çok oynadım, yani eskiden kanalımı yeni açtığım birkaç gün geçtiği zaman Korku Asansörü oynamıştım ve bayağı izlenmişti galiba. Bugün de gene Korku Asansörü oynayacağız ama bu Korku Asansörü daha farklı. Çünkü Stranger Things'i bilenler vardır aranızda ve onun e, şey yeni güncelleme olarak onun karakteri gelmiş. O, ondan kaçacağız şöyle gördüğünüz üzere. Ay çok merak ediyorum. Umarım videoda çıkar. Burada da galiba Stranger Things karakterleri karakterleri var. Çok heyecanlıyım. O yüzden hemen gireceğim. Şimdi bu arada bana ödül şey verdi oraya girdim diye. Geldim. Bu arada burada da eğer Stranger Things'i izlediyseniz burada e, şey birinci sezon muydu neydi? Orada olan bir şey. Böyle abi işte böyle ışıklara dokunup ne demek istediğini anlıyorlardı. Ben Stranger Things'in bütün sezonlarını ve bölümlerini izledim ve acayip güzel, öneririm. Ee, Allah bu kim bu kim bu kim? Aa, anladım. Nereden anladım? Çünkü şu şuradan anladım. Adını bilmiyorum tam. Ee, bu arada siz de e, yorumlar iste, tabii açıksa yorumlar Stranger, e, en sevdiğiniz Stranger Things karakterini yazmayı unutmayın. Benim üç tane var veya dört tane var. <clears throat> e, biri Max, iki Eleven, dört Mike ve beş de Steve. Onları çok seviyorum. Öyle yani, benim bu kadar. Size ne kadar varsa istediğiniz kadar yazabilirsiniz. Bu arada burada da e, bizi öldürecek yaratık çıkıyor. Fotoğrafı. Ya umarım videomda çıkar. Bu aa Sonic'in bir tane arkadaşı değil mi bu? Aa, aa, hayır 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 hayır, hayır, hayır. Niye bana geliyor? İlk başta da bana gelmezsin ya. Evet gidelim. Bugün benim videoma gel, tamam mı? Bu arada arkadaşlar bayağıdır video atmıyordum çünkü hem sınav haftasıydı. Hem yani derslerime dediğim gibi bu aralar çok yoğun yoğunum. Yani tam konu, videoyu çekmeyi unutmuşum ben bence. Kaçayım kaç ka Aa, tam kaçacaktım. Evet mesajlar beni bırakın. Ee, onu dediğim gibi işte daha çok derslere yön verdiğim için video çekemiyordum ama artık video geldi. Bayağıdır da istiyorsunuz ne zaman video gelecek ne zaman. Bir de yorumlarımız bu aralar kapalı, muhtemelen telif yedim. Ana palyaço. Ama bu farklı palyaço. McDonald's'ın palyaçosu. Orada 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 orada. Ben burada kalacağım.
Evet. Allah. Ay ödüm koptu çocuk ya. Orada orada. Gelme. Kim insanları öldürüyor. Ben zaten onu ilk gördüğümden beri korkuyorum. Neden bilmiyorum ben. De artık McDonald's'a gitmiyorum. Ben McDonald's sevmiyorum. Çünkü hamburger de sevmiyorum. Ya pizza, hani gene pizzayı biraz seviyorum da hamburgeri hiç sevmiyorum. Hele de McDonald's ve Burger King. Kızmayın ve abonelikten çıkmayın ama benim yani böyle, bilmiyorum neden. Evet hadi hadi hadi. Allah. Bu deli gacı. E, bu arada telif yememizin sebebi muhtemelen e, hani intro yapmıştım ya, o şarkı muhtemelen. Aa, ah, ah, ödüm koptu. Normal insan zannettim. Kaç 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 kaç. Ay Allah Allah kaç. Ay, hayır. Ya ben buradayım diye geldin değil mi? Ben buradayım diye geldi. <clears throat> Şu an canım az diyecektim ve öldürdü. Bence dediğim gibi izleyebilirsiniz. Çok güzel bir dizi. Bak en aşağıdaki mesela Eleven, şu ay, onun şurasındaki siyah saçlı olan Mike, onun yan, e, siyah saçlı şu kolumun yanındakinin tam yanındaki, ay hiç onu hatırlamıyorum. Ee, şu e, kızıl saçlı olan Mike, dizide adlarını söylüyorum. Şunun e, tün, ay kızıl saçlının yanındaki de Lucas ve onun üstündeki de Will. Evet öyle, doğru söyledim. Bir tek o çocuğun adını hatırlamıyorum. Ay ya niye hep bir yerlerde ya help buraya help. otuz iki dakika beklememiz gerekiyor. Ben saklanabilirim buraya. Beni burada bulamaz. Tamam ben burada saklanacağım. Beni burada göremez. Tamam. Ben burada kal... <gasps> Taktım. Beni öldüremiyor. Kaldı. Öldürüyor. Öldürüyor. Hayır. Of ya. Kolum yoruldu. Bayağıdır çekmiyorum ya. Ay, cidden bayağıdır çekmiyorum. Ve gerçekten de Roblox'ta bayağıdır oyun oynamıyorum. Bilmiyorum neden. Ya bu sahne çok güzeldi yalnız. Mesela diğer taraftan böyle ışık yaktığında ne demek istediğini anlıyordum. Siz izleyin, görün. Spoiler vermeyeyim. Dördüncü sezon da çıktı, çok efsaneydi. Yani dördüncü sezonu çok beğendim diyemem ama sonu efsaneydi. Beğendim bayağı. Ve garip bitti doğrusu. Ben korkuyorum, gitmeyeceğim. Aa, zaten buradaymış. Öcü. Ay ya of, gelip de beni hemen öldürüyorlar ya.
Hep de beni buluyorlar. Görmüyorum ki yaratığı. Evet. Bu aralar bol bol belki gelebilir çünkü okul artık bitiyor. Hatta bu son hafta ama daha iki hafta daha var diyorlar. O yüzden bilmiyorum. Öldüm. Yaratıcı çok gıcık oldum. Ayarımı bozdu. Huggy Wuggy de var. Burada yaratıklarımızı da göstereyim. Şurada yaratıklarımız. Gördüğünüz üzere. Aa, Talking Ben var. Aha. Ay mucuk. Mucuk. Demago. Demagon. Evet öyle bir şeydi zaten adı. Deyip deyip duruyorlardı. Değil mi? Bu yaratık da hiçbirini bırakmıyor ya. Her gün yeni bir, yani her dizi yeni bir öcüler geliyor. Nedense. Bırakmıyorlar. Ben bu sefer yerimde durmayacağım. Samara mıydı yoksa Tamara mıydı? <laughs> Samara mı Tamara mı? Samara Tamara mı? Asansöre gidip gör bakayım, böyle yapacağım gene gelir mi gelmiyor. Bu arada şuradan da şey alabiliyoruz. Böyle aletler alabiliyoruz istiyorsanız. Şunu alsam mı diye. Yok ya, çok pahalıymış. Benim kaç var? Bu arada şuradan da e, böyle start deyince ha, yok. Shop yok, bu da değil. Ha, Hats'ten böyle bir şeyler giyebiliyorsunuz. Mesela banana. Close. Şunu kapatalım. Baksanıza muz olduk. Böyle alabiliyorsunuz. Ay, giyinebiliyorsunuz. Hemen değiştireceğim üstümü çünkü beğenmedim. Çok uygun olmadı benim. Hats'ten. Ay. Tamam gitti. Ay yine. Ben böyle kalmayı istiyorum. Hayır hayır hayır. Oh ne kadar hızlı gittim. Hızlı koşmuyorum ya. Hangisi hızlı koşuyor? Kızcık. Ben bunu alacağım. Bakayım. Eh yani biraz hızlı koşturuyor. Uy uy uy. Bakayım. Normal koşma. Hızlı. Oo, koşuyor bayağı ya. Hadi ya.
Ne olur Stranger Things'teki karakter şey e, öcü gelsin. Öcü ya gene mi bu ya? Bunu sevmiyorum ben. Bu, bu arada bunu ölmemem gerekiyor. Ben buraya saklanabilirim. Hatta buraya baga sokayım bunu. Ya da ben buraya saklanayım. <clears throat> Ama neyse koşasım var. Nereden geliyor? Ay hayır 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 hayır. Oradan geliyor, oradan geliyor, oradan geliyor. Biri doğdu az önce ama. Orada, orada duruyor. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Kazandık. İlk defa hayatta kaldım gerçekten. Demek ki bu işe yarıyormuş. Bakın çok hızlı koşuyor. Uy, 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 uy. Çok hızlı değil ama gene de güzel koşuyor. Bakıyoruz, video süremiz on dakika olmuş. O zaman son iki turumuzu oynayalım. Çıkan çıkacak artık. Baldi. Güzel, ben Baldi'yi seviyorum kardeşim. Ben burada saklanacağım. Buradan geliyor. Buradan geliyor bu arada. <laughs> Bu ne? Aa! Ana! Portallı geldi bana bir şey verdi. Bakın şimdi. otuz beş veriyor. Aa! Baldi içeri mi sıkışmış? Bakın. Aa, bu sefer vermedi. Mia'ya benziyor bu arada. Kedi şeyi. Evet, son turumuz. Ay. Bura nere? Pennywise mi? Pennywise galiba. Son turumuz. Evet. <gasps> Nefesimi tuttum bir an. Korkudan. Niye böyle böyle korkuyorum ben?
Bu artık az önce benim buraya mı geldi acaba? Kaç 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 kaç. üç. Aa, yok S C P gelmiş. S C P S C P. Kazandık. Evet, o zaman videomuzun sonuna gelelim ha. Ölelim, bir yerden ölemiyor muyuz? Burada bitirmek istemiyorum videomu. Evet. O zaman videomuzu... Hadi bu son turumuz olsun. otuz beş kazandım. Neden? Samara mı? Yok ya. Öf, niye hep aynı şey geliyor? Videomuz... Neyse sonuna gelelim. Ölelim biz. Öldür beni. Öldür beni. Öldür. <laughs> Bilerek öldüm. Maskem çıkıyor mu ya? Ben Mia olmak istiyorum. Mia olacağım için gene giyeceğim. Bu arada Mia'ya cidden çok benziyor. Mia'yı zaten bazılarınız biliyordur. Bir ara yüz abone olunca göstermiştim. Mia'nın tıpkısının aynısı neredeyse. Hatta aynısı. Mia bu. Ne kadar tatlı oyun ya. Ay. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, bu arada son tur dedim ama <laughs> çıktım. Çünkü yani yeterli bu kadar cidden. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, bayağı da cidden video gelmiyordu. Bunun yüzden çok üzgünüm. Çünkü bu dönemler benim çok önemli, yani benim için çok önemli. O yüzden sizleri seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.